HÜSN- Ü AŞK. Hüsn ile aşk aynı okula gidiyor. Hüsn kadın rolünde, aşk erkek rolündedir. Hüsn aşka ilgisini belli ediyor. Aşk da bu durumdan etkileniyor ve aralarında yakınlık başlıyor. Daha sonra birbirlerine aşık oluyorlar. Daha sonra aşk Hüsn'le evlenmek istiyor. Ve gidiyor Hüsn'ü kabilesinden istiyor. Fakat Hüsn'ün kabilesi çok değişik bir kabile. Ne yedikleri, ne içtikleri, ne giydikleri hiçbir insana benzemiyor. Tamamen farklı bir kabile. Hal ve hareketleri dahi çok çok farklı. Bunların bir tane hocası var. Hocalarının adı Molla-i Cunun'dur. Bunlar Molla-i Cunun adlı hocadan ders okumaya, yani ders almaya başlarlar. Mektepteyken aralarında aşk başlamıştır. Bunlar Nüzhetgehi Mana denilen bahçede dolaşır, burada yer alan Havz-ı Feyz kenarında sohbet ederler. Bahçenin sahibi her şeyi bilen ve istediği zaman her kılığa girebilen Sühan adlı bir ihtiyardır. Sühan adlı ihtiyar bunların dertlerini anlar. Fakat kabileden Hayret adlı bir kişi Hüsn ile aşkın bir arada bulunmalarına ve birbirleriyle görüşmelerine engel olur. Birbirinden ayrılan aşk ve Hüsn Sühan vasıtasıyla mektuplaşırlar. Aşkın Gayret adlı bir lalası, Hüsn'ün de İsmet adlı bir dadısı vardır. Hüsn bir gün kafaya koyuyor ve aşkın bulunduğu köye gidiyor. Ve oradakilere diyor ki ben Hüsn'le evlenmek istiyorum. Onlar da diyor ki kabile reisimiz olan Molla-i Cunun'a ona bir sorun. Daha sonra Molla-i Cunun'la konuşuyor ve görüşüyor. Molla-i Cunun ona diyor ki tamam, biz sana kızı veririz ancak senden bir şey isteyeceğiz diyor. Kimya ülkesine gidip orada bir iksir var, onu alıp getirirsen sana Hüsnü veririz diyorlar. Aşk da tamam deyip kabul ediyor. Ben oraya gidip o iksiri alıp geleceğim diyor. Daha sonra yolculuğa başlıyor. Fakat yolculuk o kadar sıkıntılı, o kadar gayretlidir ki. Örneğin geçmesi gereken ilk engellerden bir tanesi ateş denizidir. Ve bu ateş denizini geçmesi için yapması gereken tek şey, tek vasıta mumdan yapılmış gemilerdir. Ve sonunda aşk binbir güçlükte bu mumdan yapılmış olan gemilerle karşıya geçer. Tabii ki arada canavarlar vesaire bunlarla mücadele eder. Yanında Sühan adlı kişi sürekli tabii ki buna yardımcı oluyor. Örneğin bu ateş denizinden geçerken perilerle, cinlerle, işte olağanüstü varlıklarla, ejderhalarla hepsiyle savaşırken yanındaki Sühan buna yardımcı oluyor. Daha sonra aşk en son bir yere geliyor. Çin sahili denen bir yere geliyor. Buraya geldiğinde Burada bir cadı ile karşılaşıyor. Fakat bu cadı dünyalar güzeli bir cadıdır. Son derece harika ve bakımlı güzel bir kadındır. Bizim aşk bunu görünce hüsnü falan unutuyor. Deliler gibi bu cadıya aşık oluyor. Daha sonra yani bunun cadı olduğunu bilmiyor. Daha sonra kız bunu alıyor, çok güzel bir saraya götürüyor. Saray o kadar güzel bir yerdir ki işlemeler, tasarım, renkler hepsi harika. Daha sonra aşk diyor ki ben gerçek sevgiyi ve aşkı buldum. O kadar mutlu oluyor ki daha sonra kızla birlikte bir eğlenceye gidiyor akşam olduğunda. Daha sonra orada eğleniyor, yiyor, içiyor, gerçekten de çok güzel vakit geçiriyor. Fakat daha sonra uyuduğunda sabah bir kalkıyor ki ne görsün? Aşkı cadı kollarından kelepçelemiş. Dün dünyalar güzeli olarak gördüğü o güzel kız bugün meğerse bir bakıyor ki yaşlı, başlı, dişleri dökülmüş, saçlarında tel kalmamış, yüzü müzü çökmüş, buruşmuş bir cadıymış. Daha sonra anlıyor ki aşk kendisine cadı büyü yapmıştır. Yani büyülenmiştir. O gördüğü saray aslında bir viraneymiş. Kötü, pis, her tarafı yıkık dökük olan kötü bir yer. Daha sonra aşk burada perişan bir haldeyken, ağlıyorken Sühan imdada yetişir. Sihri bozarak aşkı kurtarır ve cadıyı öldürür. Hüsn aşka Sühan vasıtasıyla Tigi Ah isimli kılıçla Eşkar adlı bir at, gayrete de iki kanat gönderir. Aşk bu ata binerek yoluna devam eder. Birçok macera atlatarak kıyısında mumdan yapılmış gemiler bulunan Deryaya Ateş'e ulaşırlar. Cinler onlara bu gemilere binmelerini teklif ederse de binmezler. At semender gibi süzülerek gayretle uçarak denizi geçer. Çin ülkesinin sahiline ulaşırlar. Bir papağan şeklinde giren Sühan gelip aşka Çin padişahının Hüşruba adlı kızına gönlünü kaptırırsa onu Zatussever Kalesi'ne hapsedeceğini haber verir. Fakat aşk Hüşruba'yı görünce onu Hüsn zanneder. Kızın daveti üzerine içip eğlenirler. Bu arada kız aşkın elinden Tigi Ah'ı alıp kaybolur. Ertesi sabah Hüşruba yine görünür. Aşkı Zatussever Kalesi'ne götürüp hapseder. Kaleye girdikleri kapı silinip yok olur. Gayretle orada mahpus kalırlar. Burası da binbir tehlikeyle dolu bir yerdir. Aşk gayretin nasihatiyle eşkare binerek kaleden kurtulmak ister. Yine cadılarla, gulyabanilerle savaşır. Ancak çıkacak yol bulamaz. Artık perişan haldedir. Nihayet Sühan imdadına yetişir ve kaleyi ateşe verip kurtulurlar. Hüşruba ile birlikte kale yanar. Aşk perişan bir vaziyette yoluna devam eder.
Daha sonra Sühan bir hekim kılığında gelir. Bu arada gayret kaybolur. Sühan aşkı alıp kalp kalesine götürür. Burada Hüsn adlı sultana tabi olan melekler ve perilerle doludur. Aşk ve aşk sevgi ve hürmetle karşılanır. Sühan aşka yanlış bir yol tuttuğunu, cadıyı öldürenin, öğüt verenin, hekim kılığında gelenin hep kendisi olduğunu söyler. Aşk hüsnüdür. Hüsn de aşk. Birliğe ikilik sığmaz. Bu dertlere yanlış düşüncen yüzünden uğradın der. Artık başına gelenlerin hepsi geride kalmıştır. Hayret aşkı alıp hüsne götürür. Nihayet gayb perdeleri açılmış, aşk bütün engelleri aşmış, olgunluğa ulaşmış ve gerçeği anlamıştır. Daha sonra aşk kimya ülkesine gidiyor ve ona diyorlar ki hüsn orada. Aşk odaya girdiğinde hüsne kavuşacağını düşünüyor. Fakat bir bakıyor ki meğerse aşk da hüsn de aynı kişiymiş. Yani kendisi. Aslında olay şu. Hüsn ilahi aşkı temsil ediyor. Aşk ise Mevlevi müridini temsil etmektedir. Aşk ilahi aşkı duyuyor ve ona ulaşmak istiyor. Bunun için de bir tekkeye gidiyor. Aşk hüsne ulaşmak istiyordu ve onu gidip kabilesinden istiyordu. Mevlevi müridi de ilahi aşkı duyuyor ve ona ulaşabilmek için bir Mevlevi tekkesine gidiyor. Burada baktığımızda Mevlevilerin de her şeyi diğer insanlardan farklıdır. Tıpkı Hüsnü kabilesine benziyor. Orada Hüsnü kabilesi Molla Cunun'la görüşmüştü hatırlarsanız. O ise bir Mevlevi şeyhini temsil etmektedir tasavvufi manada. Ona diyor ki ben ilahi aşka ulaşmak istiyorum. Molla Cunun da yani tasavvuftaki baştaki insan da diyor ki tamam ulaşabilirsin. Fakat geçmen gereken mertebeler var. Tıpkı hikayede anlattığım gibi aşk da hüsne kavuşmak için zorlu bir yolculuğa çıkmıştı. Bu da bize bir Mevlevi müridinin ilahi aşk yolculuğunun ne kadar zorlu ve meşakkatli olduğunu göstermektedir. Hatırlarsanız aşk her şeye geçmişti. En son bir cadı vardı. Onun güzelliğine takılıp kalmıştı. İşte orası tasavvufi anlamda nefsani arzuları temsil etmektedir. Yani ilahi aşk yolculuğundaki en büyük engel şehevi duygulardan, nefsani duygulardan insanın kendisini arındırmasıdır. Aynı zamanda mal ve mülkten vazgeçmek, yani gördüğünüz gibi o hikayedeki saray gösterişli ve dünya güzelliğini anlatıyordu. Cadı ise güzelliğiyle şehevi duyguları anlatmaktadır. Daha sonra orada aşk takılmıştı. Sühan gelip onu kurtarmıştı. Sonuç olarak bir Mevlevi müridi sıkıntıya düştüğünde, tökezlediğinde Şeyh Galip'e göre Mesnevi'den yararlanırsa onu her türlü Mesnevi onu her türlü sıkıntıdan kurtarır. Aşk da her aşamada sıkıntı yaşadığında Sühan gelip onu kurtarıyordu. Yani Mesnevi. En son baktığımızda, yani hüsn aslında kendisiymiş dediğimizde, meğer Mevlevi müridinin ilahi aşk kendi içindeymiş. O aşk zaten varmış, o sadece aşkı bulmaya çalışıyor. Yani hüsnü aşkta duygusal bir yolculuk vardır. Fiziki bir yolculuk değil. Alegorik olarak bir Mevlevi müridinin ilahi aşk yolculuğu vardır diyebiliriz. Böylece videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.